Oha. Şu an senin arkandayım. Işıklar gitti lan. Burnum kanıyor. Burnum kanamış. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Ben Ela. Evet arkadaşlar, uzun bir süre video atamadım çünkü hastanedeydim. Neyse, daha fazla uzatmak istemiyorum. Gece üçte gene başımıza bir olay geldi. My Little Pony Exe bize bir mesaj attı arkadaşlar. Numaramızı nereden bulmuş bilmiyoruz ve gece üçte bizi neden rahatsız ettiğini de bilmiyoruz. Çok da bağırmak istemiyorum. O zaman direkt videoya geçmek istiyorum. Kanalıma abone olup video like atmayı kesinlikle unutmuyoruz. Bu arada yorumlara My Little Pony Exe yazan herkese de kalp atıyorum. O zaman daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Evet arkadaşlar, yan tarafımda da görüyorsunuz zaten. My Little Pony Exe uyudum mu yazmış. Saat üç, tam üçte yazmış ve biz üçü dört geçe direkt zaten videoyu başlattım sizlerle paylaşmak için. Evet, siz kimsiniz? Siz, evet siz kimsiniz? Tanıyamadım, tanıyamadım yazdık arkadaşlar. Direkt çevrim içi oldu zaten. Biz profiline bakalım. Arkadaşlar görüyor musunuz? Profil resmi aşırı korkunç. Bildiğiniz My Little Pony baya güzel, baya tatlı böyle bir küçük attı. Kuyruğu vardı böyle renkli renkli. Hatırlıyorsunuzdur zaten, hepiniz de biliyorsunuzdur. Baya tatlıydı ama bu Exe olayı nereden çıktı bilmiyoruz arkadaşlar. Ben kim miyim yazmış. Evet sen kimsin? Evet sen kimsin? Senin en büyük düşmanlarının arkadaşıyım yazmış arkadaşlar. Nasıl en büyük düşmanım? Nasıl en büyük düşmanım? Benim düşmanım yok ki. Benim benim düşmanım yok ki. Arkadaşlar biliyorsunuz ki yani bizim düşmanlarımız var ama neden düşman olduklarını bilmiyoruz bize. Biz onlara hiçbir şey yapmadan onlar bize direkt düşman oldular. Yani biz kesinlikle bilmiyoruz neden düşman olduklarını. O yüzden bizim düşmanımız yok olarak varsayıyoruz ve kimseye de düşmanımızın olduğunu söylemiyoruz arkadaşlar. Sen bu dediğine inandın mı yazmış. Evet inandım. Numaramı nereden buldun? Numaramı nereden buldun? Ve bu saatte ve bu saatte beni neden rahatsız ediyorsun? Rahatsız ediyorsun. Sen bu dediğine inandın mı? Yalancısın sen yazmış arkadaşlar. Direkt ve direkt direkt bize böyle bir atarlı konuşmaya başladı bu My Little Pony Exe. Arkadaşlar yani daha bizi çok tanımadan, daha ilk yazışmamızdan bize böyle atarlı giderli konuşmaya başladı. Numaranı arkadaşımdan aldım. Peki ya sen kimsin? Peki ya sen kimsin? Arkadaşlar biz bunu tanımıyormuş gibi yapalım. Ben zaten profilinden direkt tanıdım ve direkt kaydettim. Çünkü hak ediyorsun yazdı arkadaşlar. Neyi hak, e- neyi hak ediyorum? Neyi hak ediyor? Neyi hak ediyorum? Neyi hak ediyorum? Ben My Little Pony Exe'yim yazmış arkadaşlar. Benden neden, benden neden ilk yazışmadan nefret ettin? İlk yazışmadan nefret ettin. Daha bunlar hiçbir şey yazmış arkadaşlar. Neler yapabileceksin ki? Neler yapabileceksin? Neler yapabileceksin ki? Bana neden yazdın? Bana neden yazdın? Arkadaşlar bize bu saatte neden yazmış olabilir ve daha ne yapacak olabilir? Biz bunların hiçbirini bilmiyoruz. İnşallah kolp atıyordur bu da.
Ben seni çok uzun zamandır izliyorum yazmış arkadaşlar. Nereden? Nereden izliyorsun? Nereden izliyorsun? Yani bu bizi nereden izliyor olabilir bilmiyorum. Yani YouTube'dan falan izliyordur herhalde en büyük ihtimal. Şu an senin arkandayım. Arkadaşlar arkamızda şu an kim? Arkadaşlar şu an arkamızda kimse yok. Siz bir şey görebiliyor musunuz? İnanmıyorum. İnanmıyorum yazacakken evet arkandayım pişt. Evet arkan, evet arkandayım pişt. Yukarı bak yazmış. Arkadaşlar hiçbir şey yok. Yani ben bir şey göremiyorum. Neredesin? Neredesin? Ben bir ben bir şey göremiyorum. Evime mi geldin? Evime mi geldin? Arkadaşlar bu bizim evimize gelmiş olamaz herhalde. Çünkü ee, evimizin konumunu bilmiyor. Evet. Şu an stres olmamalıyız arkadaşlar. Gece üç, bakın gece üçü yedi geçiyor. Yazışalı üç dakika oldu daha. Ve bu üç dakikada neler neler söyledi yani. Şu an kendime inanamıyorum ve kendimi avutmak istiyorum. Evet. Kolpa atıyor. İstersen sana ses vereyim burada olduğumu anlaman için. Evime mi geldin yazdığımı? Evet. İstersen sana ses vereyim burada olduğumu anlaman için. Evime mi geldiğine evet yazmış arkadaşlar. Oha. Oha. Evime nasıl geldin? Arkadaşlar sesleri duydunuz mu? İstersen sana ses vereyim burada olduğumu anlaman için dedi ve bir yere birisi vurdu. Arkandayım demiştim yazdı. Saat üç, gece üç ve yaşadığımız olaylara bakın. Şaka gibi. Ha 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 yazmış arkadaşlar. Evime nasıl geldin ve hemen ve hemen evimden git ve hemen evimden git. Ve hemen evimden git. Arkadaşlar evimden hemen gitmesini söylüyorum. Bu videoyu gerekirse burada bırakacağım. Burada direkt kapatacağım ve keseceğim direkt arkadaşlar. Direkt evimden gitmesini istiyorum. Evimden gitmesi için her şeyi yapabilirim. Gerçekten. Bir ses attı bize.
Evimden hemen gitmesini söylüyorum. Bu videoyu gerekirse burada bırakacağım. Söylüyorum.
Arkadaşlar ses duyuyor musunuz?
Bu videoyu gerekirse burada bırakacağım. Burada direkt kapatacağım ve keseceğim direkt arkadaşlar.
Bu bizim sesimiz.
Direkt evimden gitmesini.
Arkadaşlar yazmış ki altına da bu kimin sesi acaba? Benim ses, benim sesim lan. Evimden hemen git. Gitmen, gitmen için her şey yapabilirim. Gitmen için her şey yapabilirim. Arkadaşlar bu benim evime nasıl geldi? Hala anlamış değilim. Sesler çıkarmaya başladı. Sonrasında benim sesimi attı. Şu an ne yapacak? Evimden gitmen için her şey yapabilirim yazdım arkadaşlar. Ha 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 yazdı. Soru işareti atalım. Arkadaşlar cidden ben şu anda gerçekten çok korkuyorum. Gerçekten çok korkuyorum şu anda. Yani evimde ve yapabilecek her şeyi yapabilir yani şu an. Çünkü evimde sesim ses çıkarttı, ayrıyeten ses kaydı attı. Her şey yani burada olduğunu kanıtladı arkadaşlar bu My Little Pony X'e. Asıl amacımı açıklıyorum. Sana bir video atacağım.
Arkadaşlar yazmış ki asıl amacımı açıklıyorum, sana bir video atacağım. Ama bu, ama bu video seni dehşete düşürebilir. Nasıl bir video? Nasıl bir video? Arkadaşlar bu My Little Pony Exe bize bir nasıl bir video atabilir? Yani bize nasıl bir video atabilir? Ve bazı sağlık sorunlarına yol açabilir. Arkadaşlar yeni hastaneden çıktık ve bize diyor ki bazı sağlık sorunlarına yol açabilir diyor. At bakalım. At bakalım da görelim. At bakalım da görelim. Arkadaşlar bir video attı bana ve açıyorum. bir, iki, üç. Açtım. Oha. Arkadaşlar videoya bakın. Şu korkunçluğa bakın. Arkadaşlar şuna bakın. Bu nasıl bir video lan? Bu nasıl bir video lan? Arkadaşlar My Little Pony Exe bize bir video attı ve aşırı korkunç. Aşırı aşırı korkunç. Oha. Arkadaşlar oha arkadaşlar. Işıklar gitti lan. Oha. Lan ışık gidip geliyor. Eve bir şeyler oluyor. Oha. Arkadaşlar bu nasıl bir video? Oha. Lan burnum kanıyor. Arkadaşlar burnum kanıyor. Burnum kanamış, ha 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 yazmış. Arkadaşlar kamera... Arkadaşlar burnum kanamış. Arkadaşlar burnum kanıyor. Bu manyak My Little Pony bir exe bize demişti ki ama bu video seni dehşete düşürüp ve bazı sorun, sağlık sorunlarına yol açabilir demişti. Burnum kanıyor arkadaş. Oha. Arkadaşlar bakın benim fotoğrafımı attı, bu benim evimde. Burnum kanıyor. Evime geldi. Arkadaşlar çok kötü. Gerçekten çok kötüyüm. Evimde, evimden derhal git, derhal git. Bir daha sana. Oha. Oha yeter artık. Bir daha sana, bir daha sana bulaşmayacağım. Arkadaşlar bir daha kesinlikle buna bulaşmayacağız. Işıklar gitti. Yemin ederim aç şu ışığı. My Little Pony X'e eğer beni duyuyorsan aç şu ışığı. Ve bir daha sana kesinlikle bulaşmayacağız. Arkadaşlar My Little Pony Exe'ye kesinlikle bir daha bulaşmayacağız. Burnumuz kanıyor çok kötü. Evimizde bu görmedi bakın. Bir daha sana bulaşmayacağım. Lütfen git, lütfen git. Arkadaşlar bu videoyu kapatıyorum. Kapatacağım ve şimdi derhal hastaneye gideceğim zaten. Çünkü elime yüzüme bakın, her tarafım kan oldu. Lan My Little Pony Exe bizi arıyor. Arkadaşlar meşgule atın, görüntülü arıyor lan bu evimde beni psikopat görüntülü arıyor. Derhal git evimde, evimden seni engelliyorum. Seni engelliyorum.
Arkadaşlar ben videoyu burada bitiriyorum. Bakın burnum kanadı, ışıklar kapandı. Ayrıyeten evime geldi. Her tarafa vuruldu. Her değişik şeyler oldu. Burnum kanıyor. Burnum çok kötü hissediyorum kendimi. Daha yeni hastaneden çıkmıştım.